Merhabalar, ben Doktor Ecem Ösken. Bugün biraz yeni doğan sarılığı hakkında konuşacağız. Nedir yeni doğan sarılığı? Doğumdan sonra en erken yirmi dördüncü saatten sonra başlayıp on dördüncü güne kadar kendini sınırlayan, hastalarımızın çoğunu beslenme önerileriyle ayaktan takip ettiğimiz aslında iyi huylu bir tablodur. Ancak bazı durumlarda sarılık değerimiz çok yükselebilir. Nedir bu durumlar? Erken doğum öyküsü olabilir, anne bebek arasındaki kan uyuşmazlığı olabilir, erken dönem enfeksiyonlar, hastane yatışları olabilir, bebeğimizin altta yatan bir enfeksiyonu olabilir. Bu gibi durumlarda bebeğimizin beynine zarar verecek derecede eşik değerimizi aşan sarılık değerleri olduğunda halk arasında ışık tedavisi olarak bilinen fototerapi uygulamasını yapıp bebeğimizin sarılığını kontrol altına almaya çalışıyoruz. Bunun dışında ne önerebiliriz? Bebeğimizi bol bol besleyip fazla kilo kaybının önüne geçmek, bol bol kaka yapıp sarılığı hızlıca atmasını sağlamak. Kan uyuşmazlığımız varsa da doğum öncesi kan uyuşmazlığı ile ilgili doktorunuzun önerdiği önlemleri almak bebeğimizin sarılığı daha hızlı atlatmasını sağlayacaktır. Herkese sağlıklı, mutlu günler dilerim.